Arkadaşlar herkese merhaba. Hafta sonunun ikinci videosunda birlikteyiz. Bu videoda ons taraflarını değerlendireceğim. Önümüzdeki haftadan itibaren hangi rakamları görebileceğimizi, hangi kapanışlara ve hangi hareketlere dikkat etmemiz gerektiğini yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önümüzdeki hafta Fed toplantısı var. Herkesin konuştuğu bir toplantı önemli. Bir düşünce hakim piyasada, varlık alımları azaltılacak. Bu konuda bir takvim açıklanacak ve bu takvimin açıklanmasıyla birlikte ons taraflarında büyük bir düşüş gerçekleşecek diye bir kanı mevcut. Daha önce takip edenler bilirler bu konudaki düşüncemi, tekrar edeyim. Varlık alımlarının 2 yıldır devam ettiğini ve bu alımların ons taraflarına hiçbir şekilde fayda getirmediğini, bir fayda getirmeyen alımların bitirilmesi halinde ise bir zarar getirebileceğini düşünmediğimi söylemiştim. Peki neden bu olay varken, yani hiçbir yararı yokken şimdi neden zarar verecek diye bir soru geldiğinde ise bunu savunanlar varlık alımları bittiğinde global dolar endeksinin artışa geçeceğini ve bu yükselişle onsları baskılayacağını, bu nedenle de düşüşlerin derinleşeceğini savunuyorlar. Borsa videomuzu izleyen arkadaşlar da hatırlar. O gün de bu grup, bu düşünceyi savunan kişiler dolar artarken borsanın artamayacağını, çok büyük düşüşler geleceğini, 1300'lerin, 1200'lerin endekste görülebileceğini söylüyorlardı. Biz ise aynen şu an ekranda gördüğünüz gibi dolar ve borsa örneği verip bunun olmayacağını, buradan bir yükseliş beklediğimizi ve 1500 bölgelerini geçeceğimizi söyleyip en azı kar aldığımız hissede %10, bazılarında %20 kar alarak geçtiğimiz haftayı değerlendirmiştik. Onların bu konudaki savunması da şu şekilde. Aslında düşecekti fakat bilanço dönemi olduğu için bir balon fiyatlama oldu. Bu balon fiyatlamadan dolayı fiyatlar yukarı gitti. Aslında düşmesi gerekiyordu ve buradan kesinlikle düşecektir diye öngörülerini savunmaya devam ediyorlar. Beni yükselişin balon olması, geçici olması, fake olması değil, aldığım kar oranı ve bu piyasada paramı korumam veya koruyamamam ilgilendiriyor. O nedenle herkesin öngörüsüne saygı duymakla birlikte kendi öngörümüz doğrultusunda işlemlerimizi yapmaya devam ediyorum.
Buradan Global Dolar Endeksini bir geçmiş görüntüsü. Burası 2018 yılı, 2018 yılından 2020 yılına kadar endekste %16'lık bir yükseliş izliyoruz. Peki bu %16'lık yükseliş gelirken onslar erimiş mi? Oraya bir göz atıyoruz. Buraya kadar bu yükselişe ilk etapta evet biraz aşağı doğru tepki verdiğini, daha sonra da yukarı doğru 2020 yılına kadar %39'luk bir karşılık verdiğini görüyoruz. Daha sonrasında endekste bir düzeltme hareketi devam ederken onsla yukarı gidişin devam ettiğini ve bu yükselişin %58'lere kadar ulaştığını görüyoruz. Tekrar endekse geçtiğimizde düzeltme hareketinden sonra düşüş hareketinin başladığını ve %13'lük bir geri çekilme izlendiğini görüyoruz. Peki bu savunma anlayışıyla bu %13'lük geri çekilmede onsun çok çok yukarılara gitmesi gerekirken ne olmuş? %18'lik bir geri çekilme izlenmiş. Buradan hemen şu yorum çıkmasın. Endeks yukarı giderken ons yukarı gider, endeks aşağı giderken ons aşağı gider diye bir düşünce değil. Her zaman aynı hareketin olmayacağını ve olamayacağını, piyasanın güncel görünüm, o günkü koşullara göre şekillendiğini, her ürünün kendi rakamına ve kendi kapanışlara göre hareket tarzını oluşturduğunu söylemeye çalışıyorum. Buradan altının ons tarafına bakalım. Ons tarafında bir trend alanımız var. Bu alanı uzun zamandır takip ediyoruz. Yukarıda aşağıdaki rakamlarımız kapanışlar geldikçe değişiyor. Burada 1830-1840 bölgesine kadar bir ilerleyiş beklemiştim. Fakat 1815 bölgesinde durduk ve geçemedik. Rakamlarımız geldiği zaman biz bunu söylemiştik. Geldi dediğimiz gibi gelmeyen rakamlarda da gelmiyor veya yanıldık demeyi bilmemiz gerekiyor. Bahane üretmeden. 1815'te takılı kaldık. Yukarıdaki hedefimize ulaşmadık. Bu bölgelerden aşağıya 1855-60 bölgesine kadar iğne gelebileceğini söylemiştim. İğneler gelmeye başladı. Fed sırasında ve sonrasında da bu hareketlerin yine 1750 bölgelerine kadar gelebileceğini, aşağı destek hatlarına şurada gördüğünüz iğneler gibi testler oluşabileceğini söylüyorum. Tam tersi yukarı da bu iğneler gelebilir açıklamaların seyrine göre. Fakat bu hareketler benim için Günlük bazda bir şey ifade etmiyor. Tekrar ediyorum, bu bölge altında 1730'lar altında bir kapanış gelmeden aşağı hiçbir şekilde bir beklentim yok. 1830-40 bölgesi kırılıp üstünde kapanışlar almadan da yukarıki rakamları telaffuz etmemeye devam ediyorum. Kendi şahsi beklentim buranın kırılacağı yönünde ve bu yükselişin devam etmesini bekliyorum. Fakat bir öngörümüz var diye de bu öngörü arkasında inat edip gelmediğinde bahaneler üretmeden kapanışları takip ederek eğer alta doğru bir kırılım geldiğinde az zararla bu pozisyonu terk etmeyi de bilmeliyiz. Her üründe %100 başarı sağlayacağımız, her yatırımda kar alma garantimiz olmadığını unutmamakta fayda var. Gümüşün ons tarafı buralarda anlatmaya başladığımda 24.70 bölgesine kadar bir yükseliş beklediğimi ve bu bölgeye kadar onsu elimde tutmaya devam edeceğimi belirtmiştim. Geldik ve bu seviyeleri test ettikten sonra da buradan düzeltme hareketi geleceğini ve ilk izleyeceğimiz alanın 24 seviyelerin olduğunu belirtmiştim. Geldik ve bu seviyeyi destek olarak test etmeye devam ediyoruz. Görselimize yeni bir şekil eklendi. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu bir dönüş formasyonudur. Adı ters omuz baş formasyonudur. Oluşmuş bir omzumuz, oluşmuş çok net bir başımız ve oluşmaya çalıştırdığı diğer omzumuz görüntüde. Burada FED sırasında ve sonrasında bu bölgeye 23-20 seviyelerine iğneler gelebilir. Fakat ben bunların sadece alıcılar için fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu bölge alta kırılmadıkça yükselişin devam edeceğini, asıl yükselişin ise 24.80 bölgesi üstünde alınacak kapanışlarla 28 bölgesine kadar gideceğini söylemek istiyorum. Platinin ons tarafı yine buralarda anlatmaya başlamış ve 1080 bölgesine kadar yükseliş beklediğimi ve buradan düzeltme hareketinin başlayabileceğini söyledikten sonra beklemeye geçmiştik. Geldik ve 1080 bölgesine attığımız iğneden sonra düzeltme hareketini izlemeye başladık. Şu anda altta 1000 bölgesi, en altta da 980 bölgesi izlediğim alanlar. Yine FED sırasında ve sonrasında bu bölgelere açıklamalar doğrultusunda iğneler gelebilir. Yukarıda iğneler gelebilir. Bizim takip etmemiz gereken rakam burada buralar. Bunların altında bir kapanış gelmedikçe yukarı hareketi beklentim devam ediyor.
Önümüzdeki hafta itibariyle yukarıda 1060 bölgesi, 1060 bölgesi üstünde gelecek kapanış ve bu kanalın artık bozulması halinde formasyon hedefinin 1340 bölgesi olduğunu söylemek isterim. Platinde orta ve uzun vadede yatırım yapan arkadaşların güncel hareketlere, günlük dalgalanmalara kapılmadan platin tarafına yatırım yapmaya devam etmesini, hiç yatırım yapmamış ve yatırım planlayan arkadaşların ise bu aşağı doğru iğneler gelmesi halinde değerlendirmek için ellerinde Türk lirası bulundurmalarını tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve eğer tabii ki beğendiyseniz video altına like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Yatırımlarınız bereketli, kararlarınız isabetli olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.